Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İlhan Çitil. Bugün neredeyiz? Neredeyiz Cavit abi?
Esenler.
Ahmet'in yanındayız. Esenler, Davutpaşa.
Esenler, Davutpaşa. Ee, Cavit abimiz bizi e, sağ olsun Tamer abimiz de tanıştırdı.
Merhaba.
Sivaslı hemşerimiz abimiz de tanıştırdı.
Merhabalar. Teşekkürler.
Geldik dostlar buraya, gerçekten e, on numara kuşlar almaya geldik arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Çok iyi kuşlar alacağız. Şimdi e, Taner abimiz de buradan. Taner abi hemen e, senin fazla vaktin yok.
Evet. Eyvallah abi.
Hemen kuşlarımızı sana zahmet bir anlat.
Tanıtayım.
Arkadaşlar gerçekten A kalite kuşlar.
Şimdi
Bu kuşlar da e, şimdi Cavit abimiz, Taner abimiz de bizi tanıştır. Taner abimiz e, İstanbul dışına çıkacakmış zaten. on beş yirmi tane kuş var.
Evet.
Hemen hemen hepsini alıyoruz. İki takım, üç takım kuş kalacak burada. E, Cavit abi e, Venüs Pastanelerinin sahibi Vahit abimiz.
Vahit abi.